Günaydınlar. Bugün 24 Mart 2023 Cuma ve güncel gelişmeleri yine değerlendirmek üzere buradayız. Dün maalesef işlerim dolayısıyla Fed kararı sonrası tepkileri ve gelişmeleri sizlere aktaramadım arkadaşlar. Sadece bir komüniteden bir post olarak orada paylaşabildim. Kusura bakmayın. Bugün tekrar birlikteyiz. Özellikle dün değerlendiremediğimiz Fed'in faiz oranlarını 25 baz puan arttırma kararıyla başlamamız lazım. Bir açıdan aslında iyi de oldu dünkü videonun olmamız. Çünkü piyasanın genel böyle bir otortusunun oturması tabiri caizse gerçekleşti ve aradan geçen bir günle birlikte o tepkiyi de gerçek anlamda görmüş olduk. Yani dün mesela ya da toplantıdan bir saat sonra video çeksek, yarım saat sonra video çeksek ya da işte bir gün sonra hemen çeksek orada ani bir tepkiyle karşı karşıya kalabiliyoruz. Sert düşüşler, yükselişler sonra ama gerçek ritmini market biraz daha sonra buluyor. Güncel rakamlar şu anda gördüğünüz gibi ekranda. Genelde yeşil piyasalar, sadece Atom ve Toncoin'in kırmızı olduğunu görüyoruz. Tron haberlere rağmen artış gösteriyor. Birazdan zaten Bitcoin grafiğinden sonra da o haberlere geleceğiz. Genel durum Bitcoin yine 28.300 bandına geri geldi. Fed toplantısı düştükten sonra Ethereum 1800'ün yine üstüne çıktı. Binance BNB 324-325 dolarlarda işlem görüyor. XRP 36 sentlerdeydi. Şimdi 43-44 sentler seviyesinde. Gördüğünüz gibi genel bir artış söz konusu. AVAX 14-15 dolarlardan 17 dolarlara çıkmış durumda. Solana ise 17-18 dolarlardan 22 dolarlara çıkmış durumda. İsterseniz bir Bitcoin grafiğine geçelim ve işte bu gördüğünüz şu anda saatlik grafikteyiz. Saatlik grafikte şurada Fed toplantısı sonrasını görüyorsunuz. Ani bir düşüş, çok sert bir düşüş geldi. Biraz toparladı. Sonra tekrar şuradan tepki alarak şu anki konsolidasyonla tekrar başladı saatlikte. Gördüğünüz gibi eğer toplantıdan videonun başında söylediğim şey bu. Toplantıdan hemen sonra işte bu 2-3 saatte geldi düşüş zaten. Tweetlerini de paylaştık. Twitter hesabımızda, orayı da takip ederseniz güncel gelişmelerden haberdar olmuş olursunuz. Buraya kadar 26.700 dolarlara kadar neredeyse bir 2000 dolar kadar düştü. Daha sonra tekrar toparlandı ve şurada görüyorsunuz 2 saatte 27.450 dolar seviyesinden bir anda 28.600, yani 1000 dolar, 3 saatte 2000 dolar düştü, 2 saatte 1000 dolar arttı şeklinde ve Oradan güzel bir sekme, güzel bir tepki görmüş olduk. Bu önemliydi. Hem hacimler de yüksek gördüğünüz gibi Bitcoin tarafında ve burada aslında uzun vade baktığımız zaman, yani şu anda mesela 4 saate geçersek gördüğünüz gibi 4 saatte yükselen trendimizin aslında devam ettiğini görüyoruz. Şuradaki tabii Fed'in tamamen bir Fed mumu şu. Şuraya Fed yazsak yeri aslında arkadaşlar. Ve şuradaki yükselen trendi görmüş oluruz. Bu olumlu bir şey aslında. Bu kadar kötü habere rağmen birazdan bahsedeceğim. Yani SEC biliyorsunuz Securities Exchange Commission Amerika'daki, bizdeki SPK gibi, yani menkul kıymetleri denetleyen bir komisyon çok ciddi regülasyon yapmaya çalışıyor piyasada ve müdahaleleri var. O haberleri de birazdan konuşacağız. Fed'in üstüne bunlar geldi. Böyle olmasına rağmen şu anda buradayız ve bir sonraki Fed toplantısına 6 hafta olduğunu göz önünde bulundurursak bu 6 haftalık süreçte biliyorsunuz bankacılık krizimiz vardı. Çok majör bir gelişme. Orada sular biraz duruldu gibi ama daha neler ortaya çıkacak, neler ortaya düşülecek belli değil. Çünkü Fed faiz arttırdı ve aslında bankaları kurtarmamayı tercih etmiş oldu o açıdan, faiz açısından. Bankaları yine zor durumda tutmaya devam etmiş oldu. Ve o tarafta ne olacak? SEC çok aktif Gensler liderliğinde ve kriptoya nasıl saldırılar olacak? Borsaları olsun, projeleri olsun. Tabii bunları görmüş olacağız ama bütün bunlara rağmen, bu haber akışına rağmen bu bir iki gündeki Bitcoin'in eski değerine gelmesi de aslında bizim bu önümüzdeki 6 haftada çok rahat 35-40 bin dolar bantlarına tekrar çıkabileceğimizi bence gösteriyor. İsterseniz bahsettiğim diğer haberlere gelelim. Bir kere bir Coinbase gelişmesi var. Şimdi burada görüyorsunuz SEC, yani yine bizdeki SPK diyebiliriz. Coinbase'i menkul kıymetleri yanlış değerlendirmek suçundan. Yani nedir bu? İşte coinlerdeki biliyorsunuz staking olayı. Siz coinlerinizi, tokenlarınızı borsalarda ya da başka DeFi platformlarında olabilir ama bu DeFi'yi tabii denetleyemiyor. DeFi çünkü anonim bir şey, yani blok zinciri üzerinde anonim bir oluşum olduğu için ama borsalar resmiyete biraz tabi olduğu için, merkezi kuruluşlar olduğu için Amerika'nın da lider borsası Coinbase'e saldırdı ilk olarak SEC ve dedi ki kardeşim sen menkul kıymet barındırıyorsun ve menkul kıymetleri regülasyonlara dayalı olmadan regülasyonların dışında değerlendirtiyorsun insanlara şeklinde bir uyarı verdi. Sonrasında görüyorsunuz Brian Armstrong, Coinbase CEO'su dedi ki yani SEC hani bize yaptığı bu saldırıyla ve bu tutumla bizi diğer ülkelerden de geriye götürüyor kripto ekosisteminde ve finansal piyasa ekosisteminde de. Aslında tabii Amerika'nın, yani bu işlerin çoğunun Amerika menşeli olduğunu düşünürsek, yani Wall Street'i düşünelim, ondan sonra bu kriptonun çıkışını düşünelim. Tamam, en büyük borsa Binance, hani Çin menşeli falan ama yani yine de majör ekonomilerden çıkma bir en azından merkezi organizasyonlarda ilerleyen bir ekosistem görüyoruz. Diğer borsalar ve kripto borsaları da o şekilde. Yani biz burada önde olmamız gerekirken bizi geriye götüren tutumlar bunlar dedi. Ayrıca mahkemeye gitmekten, dava açmaktan mutlu oluruz. Hani bizim verilemeyecek hesabımız yok gibi bir şey demiş oldu aslında. Ve burada ciddi bir süreç olabilir. Yani biliyorsunuz SEC ve Ripple arasındaki dava hala devam ediyor. Yakında biteceği söyleniyor ve bu senelerdir söyleniyor. Ama büyük ihtimal orada Ripple lehine bir karar çıkması söz konusu. Kimi diyor ki SEC kazanacak, kimi diyor Ripple kazanacak. Bu da rüzgarla beraber değişen yargılardan, yönlerden bir tanesi. Ama burada yine bir majör dava sürecine şahit olabiliriz gibi gözüküyor şu anda. Ayrıca SEC bunu yapmakla kalmadı. Kalktı. Justin Sun yine hepinizin tanıyacağı bir yüz ekosistemde. Tron'un kurucusu biliyorsunuz. Onun da böyle sansasyonel hareketleri olur. Yüklü alımlar, yüklü satımlar, borsalara para aktarmalar vesaire. Renkli simalardan bir tanesi. Çok seveni olduğu gibi sevmeyeni de çok olan simalardan bir tanesi ve Coinbase'i dava etmedi mesela SEC. Bir uyarı verdi. Justin Sun'ı direkt dava etti ve görüyorsunuz yine aynı sebepten Tron, TRX ve BitTorrent BTT tokenlarını yanlış yine değerlendirdiği için. Bu iddialar eğer onaylanırsa tabii kripto piyasasının büyümesini ve gelişimini etkileyebilecek şekilde artan bir düzenleme dalgasına aslında girebiliriz. Yani bu davayı kazanırsa SEC kripto üzerinde çok çok büyük bir hakimiyet kurmuş olacak ve regülasyon anlamında çok ciddi etkileri olacak. Tabii bir yandan aslında regüle olması da iyi bu piyasanın. Çünkü bir böyle olacak, olmayacak, olacak, olmayacak diye diye aslında olan biz küçük yatırımcılara oluyor, size oluyor. Tabii büyükler, balinalar bundan etkilenmiyor. Çünkü onlar zaten yapacağı manipülasyonları yapıyorlar. Bir yerden kaybetseler diğer taraftan kaldıraçları patlatıyorlar. Onu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. Borsalar olsun, diğer yatırımcı, büyük yatırımcı balinalar olsun, kurumsallar olsun, bir şekilde onlar kazanıyor. Ama olan filler ve çimen mantığında biz çimenlere oluyor, fillerin altında eziliyoruz diyebiliriz. Bunun yanında SEC yine Yetmedi. Yani yetmedi. Ne yaptı? Jake Paul ve bir takım diğer ünlüler, yani bunların arasında Drake gibi, Paris Hilton gibi böyle farklı isimler de var. Ama Jake Paul özelinde bir dava söz konusu. Burada ne yaptı? TRX ve BTT'yi, yani Tron'un coin'i TRX ve BitTorrent'in coin'i BTT'yi yasa dışı bir şekilde tanıttıkları ve promosyon yaptıkları için, yani pazarladıkları için dava açtı. Teknik analize bakıyoruz. Bitcoin işte artan trend diyoruz. Yok işte flama, ters flama, bayrak yok, düşen kama, yükselen kama, işte ikili tepe, ikili dip falan, bunları söylüyoruz. Teknik analiz önemli. Ama teknik analiz, her zaman altını çiziyorum ve çizmeye devam edeceğim. Şu zaman önemli. Markette, diğer piyasalarda hiçbir şeyin olmadığı, rüzgarın durgun olduğu, yani bizim eskiden fen derslerinden hatırladığımız NŞA'da normal şartlar altında, yani sürtünme ihmal edilebilir diyordu fizikte mesela, bunun gibi ihmal etmemiz gerekiyor. Sadece grafiğe rakamsal olarak ve mumların dizilimine bakmamız gerekiyor ki teknik analiz tam anlamıyla %100 çalışsın. Ama tabii ne oluyor? Böyle bir homojen dünyada ya da işte pembe panjurlu bir dünyada yaşamıyoruz. Bir sürü kötü gelişme, iyi gelişme oluyor. Global başka bir gelişme oluyor. İşte Rusya Ukrayna'ya giriyor falan gibi majör ya da pandemi çıkıyor gibi, tekrarını görmemeyi temenni ediyoruz tabii ki. Bunlar bir anda hem çok majör olabilir ya da böyle haber bazında, haber akışı şeklinde de olabilir. Bunlar o teknik analizin belini kırıyor diyebiliriz. Ve dolayısıyla yani bu dava ve diğer davalar, işte Fed'in faiz arttırması, düşürmesi gibi şeyler aslında teknik analiz yanında temel analizin de ne kadar gerekli olduğunu burada gözler önüne sermiş oluyor. Biliyorsunuz bizim insanımız çok kısa vadeli, hemen kazanmayı sever. O yüzden işte böyle tabiri caizse kahvehane modunda ya da işte bir yerde otururken abi sen şu coin'i biliyor musun? Şunun hakkında ne diyorsun? Bunu duydun mu gibi şekillerle ben de alayım falan gibi ağızdan ağıza yayılan böyle tabiri caizse bir virüs gibi bu tip şeyler yayılabiliyor ve insanlar çok ciddi zararlar edebiliyor. Çok ciddi paralar kaybedebiliyor. Dolayısıyla siz siz olun, herhangi bir kripto para birimine ya da başka bir hisseye vesaire, bu kripto ekosisteminde olacak diye bir şart yok. Yatırım yapmadan önce kapsamlı bir araştırma yapmanız gerekiyor. Yani şöyle düşünün, bir hisse satın alıyorsunuz, alacaksınız. O şirketi hiç araştırmadan sadece işte Ahmet Mehmet şunu dedi diye işte abi şu bilmem neye gir, işte bu demir çeliğe gir, çok ciddi şey yapacak. Böyle bir şey olmaz. Bunun adı kumardır. Bunun adı yatırım değildir. O yüzden bu tarz bir temel analiz yapmadan, araştırmanızı yapmadan lütfen Zor kazandığınız, özellikle ülkemiz şartlarında çok zor artık para kazanmak biliyorsunuz ve zor kazandığınız alın terinizi buraya yatırıp buharlaştırmayın. Dünyada güzel şeyler de oluyor. Biliyorsunuz biz ülke olarak çok kötü şeylerle yoğrulmaya çok alıştık. Sürekli her gün başka kötü bir şey oluyor. Hani iyi bir şey olmamasına artık alıştırıldık maalesef. Sürekli bir stres, sürekli bir sinir zaten bu halkın genel davranışına, hepimizin genel davranışlarına, rutinlerine yansıyor. Ama tabii dünyaya bakıyoruz, işte ilgilendiğimiz kripto ekosistemi, finansal ekosistemi, hani biraz paramızı kazanalım, hayat standartlarımızı arttıralım amacıyla aslında uğraştığımız konular bunlar. Orada da sıkıntılar var. Hani biz sıkıntı üstüne sıkıntı gidiyoruz ama bugün ne oldu? Daha doğrusu dün ne oldu? Şu an bugün bahsedebiliyoruz saat farkından dolayı. Bu kadar olumsuz olayın arasında güzel şeyler de oluyor. Hani videolar var ya, parktaki çocuğa işte müzisyen yaklaşıyor ve dünya bir dakikalığına güzelleşiyor gibi kalıp gerçekten dünya bir dakikalığına belki de birkaç saatliğine güzelleşti ve çok önemli bir figür yarattığı dev çöküş dalgasıyla hepimizin ocağına incir ağacı diken ve Interpol kırmızı bülteninde olan Terraform Labs kurucusu UST ve Luna krizinin mimarı, anladınız. Şu an Beyaz Şov gibi o geliyor gibi oldu. Do Kwon Karadağ'da, Montenegro'da bir havaalanından sahte dokümanlarla çıkmaya çalışırken, çıkış yapmaya çalışırken yine kaçışa devam derken yakalandı ve çok güzel bir şekilde enselendi ve şu anda bunun hiçbir maddi getirisi yok. Ne Bitcoin üzerine müthiş bir majör etkisi var, ne işte bizim Luna'nın üzerine, Luna'yı hala tutanlar vardır. Luna klasik oldu vesaire. Elinde bir şekilde airdrop'la gelen vardır. O mağdurlardan biri de benim şahsen. Onu da zamanında zaten kanaldaki videolarda açıkça söylemiştik krizin olduğu zaman. Bize hiçbir maddi getirisi yok. Ama manevi açıdan gerçekten içimizin yağlarını eriten ve bizi artık oh belirten bir şey oldu. Her şey para değil, her şey maddiyat değil. Arada böyle şeyler de insanı çok ciddi motive edebiliyor, mutlu edebiliyor. 24 Mart 2023 Cuma günü ve aslında haftanın önemli gelişmelerini toparladığımız bir durum oldu. Benden bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer videoyu beğenir ve kanala abone olursanız gerçekten çok sevindirmiş olursunuz. Pazartesiden itibaren önümüzdeki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. İyi hafta sonları.